Selam dostlar. Bugün gerçekten tekrardan efsane bir video ile sizlerle beraberiz. Gerçekten size yüzde seksen beş oranında başarı sağlayacağından eminim. Y K S sınavına üç ay kala ne yapmalısın gibisinden. Gerçekten bu sefer ciddi bir konumuz var. Bu konuyu lütfen sonuna kadar dinle. Her madde derece için önemlidir arkadaşlar. Bundan sonra madde madde gideceğiz. Her madde gerçekten derece için önem arz ediyor. Maddeleri dikkatle takip etmenizi öneriyoruz arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim ve burada tecrübe konuşmuştur. Burada disiplin konuşmuştur ve burada hepsinin sonucuyla oluşmuş olan rakamlar ve rakamların karşılığına gelen cümleler oluşmuştur. Günlük paragraf sorusu sayısı arkadaşlar Y K S sınavına üç ay kala ne yapmalısın? Şimdi günlük paragraf, e, paragraf soru sayısını normalde eğer ki bir disiplin içerisinde on on beş tane çözüyorsansa bunu beş ya da on tane falan arttırman gerekiyor. Hiç çözmüyorsansa dahi on da olsa onla başlaman ve her ay bunu beş olarak arttırman gerekiyor. Günlük çalışma süresini ise şu şekilde söyleyeceğim. Şimdi bazı insanlar işte şu ana kadar sekiz saat çalışıyordum. Bundan sonrası için bundan sonra on beş saat çalışacaksın. İşte saçmalıklara girmeyin. Şu ana kadar eğer ki çalışma süresi yeterliyse yedi sekiz saatse çalışın. Fakat şu ana kadar doğru, doğru dürüst daha ders çalışmaya başlamadıysanız dahi altı ile başlayıp ona doğru çıkmaya çalışın. Tamam mı? altıya başlayıp ona doğru çıkmaya çalışın ama düzenli bir içerisinde hani yaklaşık şu saate tekabül ediyorsa sekiz saat idealdir. E tabii ki bunu daha çok arttırabilirsiniz. Ben normal ortalama minimal değerlerden bahsediyorum. Neyse, çalışacağınız e, kaynağın zorluk derecelerini belirlemeniz lazım. Bakın, buraya iki yıldız atmıştık. Bu iki yıldız değerindeydi. Şuraya bir yıldız attık. Çünkü gerçekten de yani bu dakikadan sonra üç ay kalmış, yani kaynakla alakalı çok ileriye girmeyeceğim de çalışacağınız kaynağın zorluk derecelerini belirlemeniz lazım. Şimdi az önce bahsetmiş olduğum bir saat durumu vardı, tamam mı? Burada sekiz saati biz için ne için demiştik? Şu ana kadar çalışıyordun sekiz saat. Bu örnek tabii. Yani şu ana kadar on saat de çalışıyor olabilirsin. Neyse, x saat boyunca çalışıyordun. X saat boyunca çalışırken e, sen neydin? Bir geçmişin vardı. Disiplin içerisinde bunu sağlamıştın. Ama sen eğer ki doğru dürüst adam akıllı başlamamışsansa sana dedim altıdan başlat, ona doğru git arkadaşlar. Burada da şu anlama geliyor. Eğer ki siz doğru dürüst çalışmayıp altıdan ona kadar çalışacaksanız en başta kaynağınızı kolay belirlemeniz lazım. Temel ya da orta düzey belirlemeniz lazım. Ama sekiz saat öncesinde çalıştıysanız orta düzey ve yeni nesil arasında gitmeniz lazım. Daha doğrusu aslında hep yeni nesilde kalmanız dahi sizin daha çok hayrınıza olacaktır diyebilirim. Fakat A Y T için şunu söylemek istiyorum. Genelde A Y T'de insanlar deneme sınavı falan çözmeye kalkışıyor. A Y T'de soru bankasını öneriyoruz arkadaşlar. T Y T için deneme önemlidir. Çünkü T Y T'deki sorular tamamen yeni nesildir ve daha da hani uğraştırıcıdır. A Y T'deki ise biraz baktığınızda hani bir cümle verir, altında da iki üç cümle verir, soru için şıkları sunar. O şekilde diyeyim. T Y T ve A Y T için mevcut durumunuz önemli arkadaşlar. Şimdi T Y T'de matematikle alakalı konuşacak olursak T Y T'nin ilk on iki konusunu bilmeden A Y T'ye geçiş yapamazsınız. Siz bu on iki konu arasında sıkıntı yaşıyorsanız bu durumda A Y T'niz de iyi değildir büyük ihtimalle. O yüzden T Y T ve A Y T için ben ne durumdayım deyip onlarla alakalı biraz son aylarda, son rövanşlarda uğraşmanız lazım demek istiyorum. Şöyle oğlum kağıdı şey yapamıyoruz lan. Heh.
Şöyle arkadaşlar madde madde sanki anayasa maddesi. <clears throat> Konuşalım. Madde beş. Konu tekrarlarıyla alakalı şöyle bir durum var. Şimdi bu kadar süre kalmış olduğunda deneme sınavları illa çözüyorsunuzdur. Bu deneme sınavlarında yapmış olduğunuz yanlışları analiz edip ve konulara tekrar dönmeniz gerçekten de sizin hayrınızadır. Deneme sınavı çözüm sıklığına gelecek olacaksak ise haftada arkadaşlar ilk ay, ikinci ay ve üçüncü ay. Biz üç aydan bahsettik ya. Şimdi ilk ay için bundan sonraki süreçten bahsediyorum. Haftada iki defa yeterlidir. İkinci hafta için, pardon ikinci ay için ise haftada üç defa, daha doğrusu iki günde bir arkadaşlar. Üçüncü ay için her gün bir tam denemesi çözmen, bir tam T Y T denemesi çözmen gerçekten de önemlidir. A Y T'de ise soru çözümü yapmanı istiyorum. A Y T matematik ne durumdayız? Arkadaşlar A Y T matematikte ne durumda olduğumuzu bilmemiz lazım. Ona göre ya T Y T'ye yoğunlaşacağız ya da A Y T üzerindeki eksik konulara bakacağız. A Y T'nin konuları T Y T'ye göre çarpı beş daha ciddidir. Ve o yüzden A Y T matematikte ne durumda olduğumuzu bilmemiz lazım. A Y T matematik olmadan sadece T Y T matematiğin çok bir anlamı olduğunu ben hiçbir zaman düşünmedim. O yüzden A Y T matematiği de elde tutmamız lazım. Hızla alakalı şöyle bir şey var. Bildiğiniz üzere sınava girdiğinizde sınava başladığınızdan bittiğinize kadar hani sınırsız bir süreniz olmayacak. Bir hızla alakalı, bir süreyle alakalı problemler yaşayacaksınız. O yüzden hızı denge altında tutmak adına paragraf sorularınızı gerçekten de daha kısa sürede çözmeye çalışın. Çünkü bunlar zaman istiyor. Geometri sorularınızı çerez haline getirmeniz lazım. Bu da zaman istiyor bir noktada. Problemleri de gerçekten de çerez haline getirmen lazım. T Y T içerisinde Türkçe'de yazım kuralları falan çıkacak. Bunlar çıkacak. Bu konularla iyi bilmeniz lazım ki sorular üzerinde çok fazla durup aynı paragrafı nerede noktalama yanlış yaptığı için elli kere okumayın. Soru çözme T Y T ve A Y T için taktiği. Şimdi arkadaşlar soru çözme taktiği şu şekildedir. Ben aslında bundan bahsettim. Hani hangisi de deneme, hangisi de soru bankası. O yüzden bunu geçiyorum. Kaç kanal, işte koç kanalı takibi. Arkadaşlar bu, bu olayda da bu kanaldasınız. Yani Kağan Bey Y K S kanalındasınız. Gerçekten de bu kanalda sizlere elimden geldiğince e, verim sağlamaya çalışacağım. Elimden geldiğince sizlere <clears throat> yardımcı olmaya çalışacağım. Daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunlar gerçekten önemli mevzular. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Güle güle. Bay bay.